Gördüğünüz gibi ilk önce burayı neyle kırmışsa bilemiyorum. Tornavidayla mı, levyeyle mi? Bu camı komple kırmış. Buradan arkada bir saç daha var, bilgisi yok diye bakmış olmamış. Ondan sonra gelmiş buraya. Artık levyeyle mi, tornavidayla mı burayı kırmış. Ama küçük şöyle, bu kadar böyle. Burayı kırdıktan sonra içeri giriyor buradan. İçeri girdikten sonra bir laptopumuzu, büyük bir bilgisayar vardı. Ondan sonra dokunmatik telefonumuz vardı. Bunu çalmışlardı. Tüm dolapları komple hepsini açmışlar. Yani kendisine göre artık ne varsa alıp buradan yine tekrar buradan çıkıp gitmiş. Laptopumuzu gördüğünüz gibi bu yeni aldık bunu. Bunun yerindeydi. Bunu götürmüşler. Bir de telefon, dokunmatik telefonumuz vardı. Bunu almışlar.
Abi akşam vaktiydi. Ben burada akşam namazını kıldıktan sonra motosikletimi dükkanın önünden çaldılar. Yani biz peşine düştük de bulamadık yani. Burada bu olaylar çoğalmış yani son günlerde. Yani çözüm olarak en azından bir ışıklandırma yapsalar, yani bekçi sayısını çoğaltsalar. Bekçi görmüyoruz yani.
Bekçiler yok, bekçiler yok.
Ben bir yıldır buradayım, bekçi görmedim burada. Yani gereken yapılsın yani. Burada esnaf mağdur.
Abim peynirim çalındı. Yani affederseniz sigara almıştım, sigaralarım da çalınmıştı. Yani onlar gitti, bir de içini ısıtmak için bir kilo da cevizli sucuk çalmış gece. Yani bunlar gitti hepsi.
Bak ben, ben orada ben bir yarım saat konuşuyorum bak dönerden. Aa, bekçiler mesela ne geziyorlar? Bekçiler burada hiçbir gün bir bekçi gördünüz mü siz kimse?
Esnaf arkadaşların telefonu çalınmış. Bilgisayarı çalınan var. Yani ya on tane yakın dükkana girmiş. Ondan şikayetçiyiz abi. İşte bizim de motorumuzu çaldı abi. Yani güvenlik arttırılması, en azından geceleyin bir bekçinin dolaşmasını istiyoruz abi.
Güvenliğin artırması istiyorum.
Bu hırsızlık olayı bizi e, mağdur etti, derinden üzdü. Yaklaşık e, esnaflarımızdan on on beş kişiye yakın dükkana girilmiş. Yani mağduruz, güvenliğimizin artırılmasını istiyoruz, ışık sistemimizin artırılmasını istiyoruz.